Merhaba arkadaşlar. Yine Cat İtalyan markası bir kaynak makinesi aldık. Kutu açılımı yapacağız. Tabii tek elle biraz zor olacak ama makinemiz şöyle. Özellikleri böyle. Açalım bakalım şimdi ne varmış makinemizin içinde. Çıkacakları tabii birazcık zor açıyorum. Tek elle. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada bir kutusu var. Müsaadenizle bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, makinemizi çıkardık. Şöyle ön panelini göstereyim. Birazdan çalıştıralım, bir deneyelim. Evet arkadaşlar. Küçük kutudan da penseleri, artı eksileri çıktı. 1,5 metre boyu var. Güzel paketleme sistemi var. Satan firmaya buradan teşekkür ediyorum. Şimdi bir de fişe takıp sesini dinleyelim. Evet arkadaşlar, şu an fişe taktık. Şimdi anahtarını açalım şuradan. Güzel bir fan var. Sessiz. Burada amperi var. Güzel bir şekilde 200'e kadar çıkıyor. Şurada da bir tane T lift, bir tane de MMA yazıyor. Bunu bilenler zaten biliyordur. Biz amatör olduğumuz için. Normal çubuk kaynağı yapmak için MMA'da, öbürkü gibi kaynak yapmak için bu tarafa alıyorsunuz herhalde. Kitapçıklarını okumadım. Hayırlı olsun hanemize. Güzel bir makine. İnşallah bunu bir pazar bahçe kapısı yapmak için deneyeceğim yani.